Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, bu derste Python programlama, yani sıfırdan ileri seviye Python programlama eğitim serimizde bir harf notu, öğrencilerin harf notunu hesaplayan bir program yapacağız. Tabi bunu if else ile yapacağız. Bir karar yapısı kullanarak yapacağız. Hazırsanız dersimize başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bizim bir öğrencinin harf notunu bulmamız için öğrencinin almış olduğu notu klavyeden girmemiz lazım ya da bir değişken olarak belirtmemiz lazım. Genellikle klavyeden girmeyi tercih ederiz. Bunun için kullanıcının, yani aslında şöyle öğrencinin bir saniye. Evet, öğrencinin notunu girelim. Notunu sisteme girelim. İlk yapacağımız işlem öğrencinin notunu sisteme girmek. Bunun için not isminde bir değişken oluşturalım. Not dedik. Daha doğrusu şöyle öğrenci notu böyle desek daha doğru. Not kelimesi aslında Python'ın ayırmış olduğu bir keyword, anahtar kelime. Dolayısıyla şöyle oldu. Not dediğimizde bakın farklı bir renkle bunu gösterdi. Bundan dolayı da ben öğrencinin notu diye bir değişken oluşturdum. Şimdi arkadaşlar burada öğrencinin notunu integer olarak alalım. İsterseniz float olarak da alabilirsiniz. Float olarak alırsanız küsuratlı, örnek veriyorum 78.8 gibi bir değer girebilirsiniz. Ama integer alırsanız tam bir sayı girmeniz lazım. Bundan dolayı tam bir sayı gireceğim için input olarak integer'ı belirttim. Diyorum ki öğrencinin notunu sisteme gir. Şöyle belirttim. Şöyle giriniz. Daha doğru olur. Evet, bunu belirttikten sonra ben şöyle diyorum. Diyorum ki öğrenci, şöyle boşluk bırakalım. If öğrenci notu büyüktür ve eşittir 90 ise üniversite öğrencisi olsun. Harf notu arkadaşlar diye bir değişkenimiz var. Harf notu eşittir A arkadaşlar. Tabii ben burada 90'ın altında bir not almışsa tabi bu B, A, C, B, B olarak gidecek. Bir önceki derste if'ten sonra else demiştik. Burada birden fazla koşul olduğu için elif diyeceğiz. Elif öğrenci notu, örnek veriyorum 85 ise 85 ise harf notu bu sefer ne olacak? BA olacak. Tabi böyle bu gidecek. Aynı şekilde ben bunu alıyorum. Hızlı hızlı siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. 80 diyelim. Şurası BB diyelim. Devam ediyorum. Burada 75. 5'er puan düşüyorum. BB. Şöyle CB diyelim. Şu aslında 70 olsa daha doğru. Evet. 70 ve 80 arası CB olsun. Bu böyle olsun. Hatta şöyle şurayı 75 yapalım. Şurası 60 olsun. Şöyle 60 olsun. 60'tan 75'e kadar alan 75'in altı aslında 60-74 ne olacak? CB olacak. Tabi burada CC'yi de belirleyelim. CC de arkadaşlar 50. 50 ile 59 arası alan, şöyle yanına yazalım. 50 59 arası. Şu da ne olacak? Şöyle yazalım. 60 74 arası. Şu ne olacak? Bunları belirtiyorum tek tek ki daha iyi anlamanız için. 75 84 arası. Şöyle burayı kopyalayalım şimdi. Şurada 85 ve 89 arası diyelim. Burada da şöyle 90 ile 100 arası A. İşte 85-89 BA, 75-84 arası BB, 60-74 CB, işte 50-59 CC dedik, devam ediyoruz. Şurada DC'yi de verelim, sonra öğrenci kalsın. Şimdi öğrenci 45 almışsa, yani 45 alan geçsin. Bizim mühendislik fakültesinde 45 üstü olduğunda geçiyorduk. Şimdi 45 aldı ve 49 aldı öğrenci, tamam mı? 45-49 arası ise öğrenci CC ile geçti. Pardon, çok özür diliyorum. DC olacak burası. 50 ile 59 arası CC'ydi. 45-49 arası DC. Öğrenci diyelim ki bunun altında aldı. Yani 45'in altında aldı adam. Bu sefer de ne olacak? Harf notu şöyle FF olacak arkadaşlar. Şöyle ki FF olacak.
Şimdi FF olan öğrenci tabii ki kalacak. Bundan dolayı da harf notu zaten yazacak yanında. Şöyle biz print diyoruz. F diyoruz. Tırnağımızı koyduk ve küme parantezimizi açtık. Kümeyi açtıktan sonra diyorum ki harf notu diyorum. Hatta şöyle yapacağız. Öğrencinin notu dedik. İşte örnek veriyorum. Öğrencinin notu 85, harf notu da bu olacak gibisinden. Bir çalıştıralım kodu. Şöyle yazmanız için şöyle şurayı küçültelim. Şöyle, evet, şu anda gayet iyi oldu. Şimdi çalıştırıyorum programı. Py harf notu nokta py dedim. Şimdi benden öğrencinin notunu sisteme girmemizi istiyor. Öğrencinin kağıdını okudum. Ben bir öğretim üyesiyim. Öğrencinin 78 aldığını gördüm. Tamam mı? Ben 78 notunu sisteme girdim. Bana ne diyor? Öğrencinin notu daha doğrusu aslında şu şöyle olacak. Harf notu olacak. BB. Tekrar düzeltelim. 78 girdim. Bakın öğrencinin harf notu BB dedi. Çok güzel. Şöyle tekrar girelim. Öğrencinin notu diyelim ki 88 olsun bu sefer de. Bakın gördüğünüz gibi öğrencinin notunu girdik sisteme 88 olarak, çalışkan birisi BA verdi. Ya da öğrencinin notunu tekrar girelim. 45 diyelim. Bakın öğrenci kılı kılına, yani kıl payı geçti ders. DC ile dersi geçti. Zar zor. Ya da öğrenci tembel olsun, çalışmasın. 30 aldık. Ne yaptı? Öğrenci kaldı dersin. Öğrencinin harf notu FF dedik. Python programlama ile arkadaşlar siz de böyle bir öğrencinin harf notunu hesaplayan bir uygulama geliştirebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.